Ben Mevlüt Kayan. Arkadaşlar yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Öncelikle kardeşlerim, arkadaşlarım, biraderlerim, kankilerim, kankalarım, altı yüz aboneyi devirmişiz. altı yüz sekiz aboneyiz. Çok ama çok teşekkürlerimi sunuyorum canı gönülden arkadaşlar. Destek veren, bugüne kadar yanımda olan tüm dostlarıma, tüm kardeşlerime teşekkür ederim. altı yüz sekiz aboneye tek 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 teşekkürler dostlarım. Umarım bin abone olduğumuz günleri de görürüz. Güzel bölümler çekmeye devam ederiz hep beraber. Hemen klanımı gösteriyorum arkadaşlar. Kardeşlerim, klanda üç kişilik yerimiz var. İstek atarsanız kabul ederim. Sadece üç kişi, kişilik yerimiz var. Ve yarın da klan sandığını açmamı istiyorsanız videolarda yarın da kanka klan sandığını beraber açarız kardeşlerim. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlere arka arkaya maçları izleteceğim. Bu gördüğünüz desteğiyle devam edeceğim. Çünkü beş bin üç yüz yirmi üç kupa bize yakışmıyor arkadaşlar. Böyle bir yirmi yirmi beş dakikalık sağlam bir video çekerim. Şu andaki tek hedefim hiç kaybetmemek. Hatta bir mağlubiyet hakkımız olabilir. Kendime bir challenge yapıyorum şu an kanka. Bir mağlubiyet hakkım var. Bakalım beş bin üç yüz yirmi üç kupadan beş altı savaş atalım arkadaşlar. Güzel, eğlenceli, uzun bir bölüm olsun. Hep beraber eğlenelim dostlarım. Sen de kanala abone olup özellikle like'ını esirgemezsen çok ama çok teşekkür ederim. Her like, her like bize gelsin. Her like verdiğimiz emeğe gelsin arkadaşlar. Umarım kısa zamanda da bin abone oluruz. Gördüğünüz desteğe Mega Şövalye'nin gücüne güvenip kanka beş bin üç yüz yirmi üç kupada startı verdim. Sen de like'ını attın Bram'ın. Hayırlı olsun. Drago Dovento geldi kanka. on birinci seviyeden For the Horde denmiş. Kanalına doymuş galiba. Fıçın Max mı? Max. Hasar vereceksin dayı. Hadi bakalım. Fıçın Max. Tomruk yerine çarp, çarpma yerine tomruk kullanmamı yazmışsınız kanka. Ama benim oynadığım rakiplerde genellikle yarasa geliyor. Ve yarasa da e, çarpma lazım kanka. Tomruk olmayacak. Şimdi desteği çözmeye çalışıyorum. E, Goblin fıçını attın. Tamam. Büyücü arkasına oduncu falan filan X verecektir orada. O zaman ben atak yapabilirim galiba. İskeletleri falan atarsında yar, e, cadım var arkada yaşayan. Çok güzel oldu bu. Neden güzel oldu? Of, bu daha tatlı oldu. Hem felaket hem minyonlar verecek. E, savun beni. Savun beni. Minyonlardan bir tanesi vurur belki. Savun beni. Savun beni. Savunamazsın beni. Neden bu kadar iksir harcamayacaktın? O da, o da bedava. Tamam, bir şey atmaya gerek yok. Mega Şövalye'ye güvenip deyip başlayıp orayı sekiz yüze kadar indireceğimizi düşünüyorum. Tamam, dokuz yüz seksen yedi iyidir kanka. Şimdi böyle bir hasar almayalım. Rakibimizin destesi fıçı, büyücü, oduncu, felaket kulesi, minyonlar. Ee, Pekka veya evet evet Pekka veya e, kraliyet tarzı bir şey diyecektim. Onu da attı. Hasar almayız kanka.
Tamam. Çok temiz. Bana ve hasar verebileceği tek kartı oduncu ve fıçı. O yüzden e, Mega Şövalye'yi çok iyi kullanmam lazım. Bu desteği kullananlar için de bir binici attım. Felaketi koydu kanka. Tabi sonra da biz gittik Mega ile hasar verdik. Bu desteğin en önemli yönü de buydu zaten. Büyücü bir tane vursa iyidir de ikinciyi vurmasın. Şöyle bir daha deneyelim. Felaketi koyduralım kanka. Aferin sana. Aferin sana. Güzel. Bu sefer hasar almayacağım reis. Destesi güzel kanka. Hızlı dönüyor. Çatır çatır geliyor adam. Oduncu minyonlar yapsa çok iyi olur aslında. Şöyle bir sağ kuleyi garantileyelim dostum. Sağ kuleyi garantilerken buradan da hasar almamamız lazım. Tamam. Felaketçim eritirdin ama sen onu. Ama ama öyle yapmasaydın eritirdin. Şöyle fazla hasar almayalım. Bir de şöyle geldim. Sanki failledin kankası. Minyonları alayım. Tamam. Aa, bir tanesi yaşayacak. Ama kuleyi düşürdük galiba. Bir tanesi yaşadı orada. Bir tanesi dediğim şey yani kanka. Kalabalık bir sürü oldu orada. Evet evet evet. Gel. Gel bundan hasar almayacağım gel. Oğlum zorladın ha. Helal olsun lan. Tabii zorlayacak abi. Bırak da zorlasın kanka değil mi? Hemen neden bu bedavacılık? Ee, şöyle. Tamam bu sefer zehre döndüm. Maçı gereksiz uzatıyorum gibi geliyor bana ya. İksirim mi kalmadı? Zehir falan attım. Of, fail mi? Sol sağ kuleyi aldık derken sağ kuleyi mi alacağız acaba? Alalım ya, kule alalım kanka, boş ver. Destesi de güzel ha. Adam oynuyor bu desteğiyle kanka. Zehir iyidir. Zehir iş yapar. Uzatmaların uzatmasındayız. Tamam. Tamam. Yalnız kazanabilir hala. Öyle bir şıkkı var yani şu an. Şu an öyle bir hakkı var gibi geldi bana. Seni garantiye koyayım ben de sen sıkıntı yaşatacaksın. Belli yani böyle bir şey yapacağım. Şöyle ilk savaşı kazandık. Zorlandık mı? Master zorlandık kanka. beş yüz altınımızı da aldık. Drago iyi oynadın kanka. Bir an bir sessizlik oldu. Dedim döndürürse desteği sıkıntıya sokar. Ama biz kazanmayı bildik arkadaşlar. Mega Şövalye ve binici sayesinde oldu bu iş. beş bin üç yüz elli kupa iyidir kanka. Devam. Sizlere güzel savaşlar izleyeceğim arkadaşlar. Bu aralar her savaşım uzatmalara gidiyor. Desteleri çözemiyoruz artık. Daron D J geldi. Daron D J on ikinci seviye. Hadi bakalım Daron D J. Sende nasıl sürpriz kartlar var? Merak etmiyor değilim. E, cellat atarsan önüne de bir tane Pekka koyarsın ya, değil mi? Bu her yerde böyledir. Sende de böyle mi acaba? Ha, sen öyle, tamam. O kanırcım vursun bakalım bir iki tane. Oklar mı? Sen iskelet ordusu mu atacağım sandın kanka?
Bombacı da olur. Tamam. Sakin oynayarak kazanabileceğimizi düşünüyorum. Evet evet. Evet evet. Tam olarak da iyi geldin. Tamam. Oklarını atmış mıydın? Atmıştın. Şöyle biraz da iksir olarak öne geçtiğimiz anda şöyle bir atakla geldiğim zaman hayatına zoom. Evet. Güzel. Güzel. Mega şövalye dolacak mısın acaba? Şöyle yapalım. Biraz daha garanti alalım kanka. Ee, biniciyi atar mı diye bıraktım. Elektro elektrom da oradan do- dolacaktır kanka. Elektro büyücüm. Biniciyi atarsa elektroyu bırakırız. Tamam, öndeyiz. bin beş yüz kırka kadar indirmişiz. İyi de vurmuşuz. İki tane seyircimiz vardı. Bire düştü bir an. Tamam, biliyordum bunu yapacağını. Senin gibi üst düzey bir zekadan başka bir şey beklenmezdi dostum. Okları falan da attın. Tamam. Bayağı iksir harcıyor ha. Ama vuruyor, hasar veriyor kanka. Uzatmalara gidecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım sıkılmadan... Ana Tesla varmış. Ama erken koyması işime yarayacaktır arkadaşlar. Daha senin görmediğin bir tane mega şövalyem var. Dragon. Daron D J hatta. Dragon değilsin sen. Dur bakalım. Tesla'nın süresi dola koysun kanka. Hemen şuradan bir tane cadı. Hemen şuradan bir tane binici. Arkasına bir tane alev topu. Hop. Of, çok da iyi yer atmışım ha. Hasarı, hasarda bayağı öne geçeceğiz. Çarpma elimizde kalmasın. Kullanalım. Değil mi yani karşı? Of. Tam bir mega şövalyelik ortam yarattığımı düşünüyorum. Evet. Evet. İyi geldin kanka. Sollu sağlı gelmeyi severim. Ben de kullanırım yani. Elinden geleni yaptın. Karşım. Çok da iyi geliyorsun şu an. Hatta şaka maka çok çok fazla iyi geliyorsun yani şu an. Cadının iskeletleri çıkmazsa ki şöyle durdurabilir miyiz? Durdururuz. Tamam. Tamam yeter, vurma. Vurma gayri, vurma. Alev topuna dönelim ufaktan. Sıkıntıya sokacak bizi. Dediğim gibi uzatmaları göreceğiz kardeşler. Şöyle gel. Okanır şöyle gel. Vur. Ya şövalye ne yaptı lan? Kuleyi gördü ya lan. Şövalye kuleyi gördü. Cellat da kuleyi gördü be. İyi oyundu. Bir mağlubiyet hakkımız vardı. Onu bu savaşta doldurduk arkadaşlar. Kesinlikle iyi oyundu kanka. Tesla, binici, Prens. Of, bayağı hücum kartı varmış ha. Harbiden güzel savaştı. Bu savaştan sonra o desteğe bir bakalım arkadaşlar. Deste hoşuma gitti. Tesla, Cellat, Valkür, Prens, Bombacı. O nasıl desteğiydi be? Şövalye. Güzel deste yapmış adam. Hepsi de tabii yüksek seviye olunca, max olunca şovu yaptı bize. Julian geldi. on yedi yirmi yedi. Bir mağlubiyet hakkımızı doldurduk arkadaşlar. Ona göre oynayacağız bu savaşı. Biraz daha ciddiye alacağız. Büyücünün üstüne alev topunu bırakırım kanka. Hiç affetmem. Bak o bir tanesi ne kadar vuruyor ya, merak ettim.
Abi ne kadar indirdi lan o. Adam bir anda öne geçti. Tamam. İğrenç bir deste var karşımızda. Bir tane ateş ruhu almış. Prenses, beyit deste, büyücü, önüne ayı. Alev topu çarpma. Ayı. Ayı ne zaman? Ayı yok mu? Ya bir dünya iksir harcadın ya. E yarasa mı? Ayı atacaksın sen. Uf, tamam. Tertemiz indireceğiz orayı kanka. Oraya dele gibi döşeneceğiz. Fişek gibi döşeneceğiz oraya. Fişek, fişek. Felaketçim şov yapman lazım kardeşim. Felaketçim şov yapman lazım. Evet felaketçim. Evet felaketçim. Onu eritmen lazım. Adamsın Felo. Felo. Adamsın Felo. Pekkacılara pek izin vermiyoruz. Tamam, onun ikisini birden hallederim ben. Prenses sen de yakınlaşırsan. Prenses yakınlaş. Prenses. Ops. Ops. Bu çok vuruyor ya. Ölme hemi. Ölme. Ölme Valkür. Valkür. Valkürüm benim. Valkürüm küroları. İksirin kalmadı gibi hissettim. Ajulian geliyorum. Bir mağlubiyet hakkımızı doldurmuştuk kardeşler. O yüzden mağlup olmak istemiyoruz. Kasırga iyidir kanka. dokuz yüz, dokuz yüz indirdim ben ya. Tamam, sorun olmaz. Kasırga olur kanka. Zaten sen oradan büyücü falan bırakıyorsun. Hoşuma gidiyor. Al lan sana. Prenses'e ayı atan bir Barzo ile beraberiz arkadaşlar. O da ben oluyorum. At bakayım şeyi. Niye pek atmadın kanka? Niye pek atmadın kanka? Oğlum rahat rahat savaş geçmiyor. Ne kadar zor ya. İyidir zor olması. Tamam. Sen alev topuna döndüğün gibi hissediyorum. Ben de döneyim bari. Canım karşı. Sana bir de çarpma atayım. Şuna bir Pekka'nı at artık. Şuna bir Pekka çık. Pekka çık. Çık Pekka. Oğlum kule gider. Kasırga tamam. Bir tane vuracaktır o. Artık vurmayacak. Tamam. Sen alev topunu çok tehlikeli atıyorsun ya. Dur. Dur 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 dur. Çift prenses. Çift prenses. Tamam. Yeter. Prenses'in ömrü Mega Şövalye sahaya inene kadardı kanka. Tamam. Tamam, bir de ona. Bir de ona. Her türlü indireceksin sen onu. Mega Şövalyem benim. Kurtar hadi orayı. Saçmalama ya. Basit basit oynuyorsun. Uzatmalara gitse de bu savaşı kazandık kanka. Bir mağlubiyet. iki galibiyet. Biraz önce yenildiğimiz desteğe bir bakalım arkadaşlar. Yenildiğim destelere kesinlikle bakıyorum. Şu kanka yenildiğimiz destek. Kullanmak isteyen kardeşlerime Bildiğimiz binici destesini adam şov yapmış kanka. Prenses. Abi çok hücum kartı var ya. Felaketi nereye kullanacaksın yani? Güzel desteğiymiş. Defans da iyiymiş kanka. İyidir. beş bin üç yüz elli beş kupada devam edelim. Biraz daha uzun olsun. Uzun video isteyenlere selam olsun. Cat Place geldi. Dördüncü maçımızdayız arkadaşlar, kardeşler, canlar. Sıkılmadan izleyenler, sizlere mümkün olan tüm enerjimi veriyorum arkadaşlar. Canlarım, ciğerlerim, Shake Club şekerlerim. Sonuna kadar izleyenlerden yorum istiyorum arkadaşlar. Sonuna kadar izledim diye yani. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarınızı istiyorum. Shake Club şekerim benim. Oğlum. Alo. Bak bunları yapanlara çok sinir oluyorum kanka. Bak hiçbir şey atladım, adam bana bravo diyor ya. Yani buralara kadar gelmişsin, helal olsun anlamında mı bravo, anlamadım da. Nasıl bir hareket? Ya ya. Tamam, bir bait desteğiyle daha beraberiz. Bir tane birinci atar mısın? Binici istiyorum. Cat Place. Var mı binicin karşım? Yok mu lan binicin? Bedavadan elektro attı ya la. Tamam. Valkür'ün geriden çıkması işimize yarayacak arkadaşlar. Hani merak etmeyin yani. Çift yönlü saldırırım. Solu mu savunursun, sağ mı savunursun dayıcım? Ne yaptın lan? İyi. İyi, iyi, iyi. Geçti. Ha, ben de çarpma yok sanki. Gel. Ya, ya, ya. Hızlı giden atın. Siz devamını biliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl tam yerine bıraktım değil mi? Nasıl biliyorum atacağın yeri. Oğlum iyi de hasar vermişsin, vurma. Vallahi benden fazla hasar vermiş. Kanka bildiğin gibi değil yani, anladın mı? Bu maçta iki kuleyi alacağıma inanıyorum. Neden bilmiyorum ama iki kuleyi de alırım büyük ihtimal. Evet, cadı oraya halletti zaten. Bir alev topu mu? Evet, bir alev topu. Güzel. Cat Place'ın destesi de güzel ama bazı hamleleri o kadar saçma ki inanamıyorum. İnanamıyorum. Şöyle bir sekiz x'lik bir hareketle şu kuleyi bir alalım. Ama ben o kuleyi alırım dedim. Cat Place. Hani biz laf olsun diye konuşanlardan değiliz karşım. İlk defa üç taş mı atacağız acaba? Bir heyecan yaptım. Alma lan bunu. Uğraş lan burayı alacağım diye. Sana bedavadan kule yok. Az daha uğraşacaksın lan burayı alacağım diye. Hadi bakalım. Hadi bakalım Cat Place. Bombacıyı ne kadar döndürebileceksin merak etme. Evet. Sendeyim Cat Place. Evet Cat Place. Evet Cat Place. İyi sıkıştırdık sanki dostum ha. Kasırga masırga bitti o iş. O kuleyi aldım. İşini de bitirdim dostum. üç galibiyet, bir mağlubiyet. İlk üç taçımızda attık. Ver bunun üzerine bir büyülü sandık ya. Ver bakayım bir efsane sandık, bir şeyler ver bakayım. Süperselcik. Süperselcik'ten <laughs> altın geldi.
Bunu hemen açacağım. Açabiliyor mu? Açabiliyorum. iki bin beş bin kanka. Bu savaştan sonra bunu açalım arkadaşlar. Kaç savaş oluyor? altı savaş mı atıyoruz? Niv Akatsuki diye bir adam geldi. El Kasavi. Şimdi desteniz böyle geldiği an direkt atak yapmanız lazım. Şu an adam bir atak yapsa karşılayabilecek bir kartımız yok. O yüzden direkt atak yaptık. Nahan'la oraya dünyanın... Oha! Binicinin yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Aha! Döndü kuleye vurdu karşım. Yıldırımı var bu adamın değil mi? Var mı yıldırım? Kulübeci olma ya. Çok sıkıcı oluyor maçlar. Kulübeci misin? Kulübeci misin? Of, çok güzel yere bıraktın ya. Çok güzel yere bıraktın ama kanka. Kardeşim. Mükemmel yere bıraktım. Ben senin yani istesem oraya bıraktırmazdım o kartı. Of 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 of. Bedavadan dört iksir daha geldi. Neyle savunacağını bilemiyorum. Sanki oturup izleyecek gibi geliyor bana. Alırım o kuleyi. Yok yok, aldım o kuleyi ben. O kuleyi aldım ben. Üstüne bir de o bomba kuleni de iptal ederim yani. Ederim dayı. Gider bir de ana kulene vururum ya. Bak vururum dedim. Tamam. Güzel. Barbar kulübesi, büyücü, işte dev falan var kanka. Ee, felaketi çok iyi kullanmamız lazım. Daha hasar almadık. Kule aldık. Düşün yani. İnanılmaz savaşlar ya. Sonradan açıldık. Arada bir kaybettik ama. Umarım maçı satmamışsındır. Aa, adamsın, satmamış. Büyücüyü de oradan bırak, tamam mı? Yani alev topu çarpmayı boşuna atlayayım. Kulübeyi nereye koymuş abi? Resmen hasar almak istiyorsun ya. Riskli ama bir şey deneyeceğim kanka. Ama riskli yani şu an. Ee, bedavadan kule verirsek üzülürüm. Of, çok güzel yere bırakmıyorum. Oo. Böyle bir rakiple oynamıştım ben kanka. Daha önce kaybettim. Hatırladım şimdi. Of of of, her yer barbar. Varsa bir dev alırım. Çok tatlı dev bırakırsın sen şimdi oraya. Oo, o, o, o olmaz. O olmaz. Bizim anlaşmamızda elit barbarlar yoktu kanka. Ama çok bir şey hasar almayacağız ya. Hasar verecektir tabii ki. Tamam, mega şövalyeyi bedavadan atmamız gerektiğini öğrendik. Şöyle bir bomba kuleni koydurayım kanka. Hasar alalım. Bomba kuleni koy kanka. Adamsın. Aklımdaki tek soru barbarların nereden geleceği. Dur ya, biz de şöyle yapalım. Biz de böyle yapalım. Hasar almayalım kanka. Her yer barbar. Sabaha kadar barbar. Bir de elit barbarlar at. Barbar atmayacak.
on saniye kadar dev arkadan bıraktın öyle mi? Tebrikler Brahman. Seni de yendim Pikachu. Güzel savaşlar be. Tamam kanka. Sanırım beş maç yaptık. Veya altı da olabilir. Şimdi bakarız. Ama bir mağlubiyet sözümüzü doldurduk kanka. Güzel savaşlar oldu. Ve de beş bin dört yüz on beş kupaya geldik kanka. Hemen şunu sizlerle açalım. Hemen açalım. Ver altın ver. Ver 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 ver. dört bin kırk sekiz altın. Teşekkürler Clash Royale. Teşekkürler kardeşim. Arkadaşlar şöyle bakalım. Kaç savaş yaptık. Şurada Dragon'a yenildik değil mi? Evet. Şurada üç sıfır diyor. Bu klan savaşı. Burada yendik. bir, iki, üç, dört, beş savaş yaptık. dört galibiyet, bir mağlubiyet. Güzel bir bölüm oldu. beş bin dört yüz on beşe geldik arkadaşlar. Klanda üç kişilik yerimiz var. Sizleri bekliyorum. beş bin dört yüz on beşe gelince de biz kaçıncı oluyoruz? Dördüncü oluyoruz. Yarınki bölümde biraz daha kasarız. Klan, klan sandığımızı açtıktan sonra biraz daha kasıp artık ilk üçe gireriz arkadaşlar. Lütfen like atmayı, yorum atmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.